Evet arkadaşlar, bugün sizlere kendi koleksiyonumu tanıtacağım. Arkadaşlar en son Kerem'in koleksiyonunu tanıtmıştık. Şimdi kendi koleksiyonumu tanıtacağım. Arkadaşlar öncelikle açıklardan başlayalım. Arkadaşlar şu arabayı ben BİM'den bulmuştum. Markası da pek belli değil. Bu arabayı pek beğenmedim. Şu arabayı da arkadaşlar ilk zamanlarda almıştım. Böyle bir model. Bu arabada çok da iyi değil ya. Bu arkadaşlar benim doğum günümde bana alınan bir araba. Bu ikilinin içinden çıkmıştı. Onun yanında da şu araba çıkmıştı arkadaşlar. Şu Supra çıkmıştı arkadaşlar. Bu Supra çok nadir arkadaşlar. Çok az kişide var bu Supra'dan. Çok değerli bir model mi onu pek bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar benim koleksiyonum 1,5-2 yıllık. Bu araba arkadaşlar Mustang Swo, bu Kerem'de de var. Bu arabada severim bu arabayı. Arkadaşlar bu araba benim ilk arabam. Tabii bu araba bir 6-7 yıllık var arkadaşlar. Bu arabayı da arkadaşlar bir arkadaşımdan almıştım. Beleşe vermişti bana. Hediye etmişti yani. Şu arabayı da arkadaşlar Kerem'le takas yapmıştık. Bunun da modeli belli değil. Bu da arkadaşlar ters çevirmişim. Ford The Bird. Bu da güzel bir araba arkadaşlar, film serisinden. Film arabası yani. Bu arkadaşlar bu serinin güzel arabaların içine girebilir arkadaşlar. Çok güzel bir model. Plakası var. Mercedes Benz. Şöyle göstereyim. Mercedes Benz A Class. Bu arabanın detayları var arkadaşlar. Böyle plaka yapmaları çok iyi olmuş. Stop detayları var. Bir altında yapmamışlar. Bu Porsche arkadaşlar. Bu çok sevdiğim arabalardan birisi. Porsche 918 Spyder.
Bu da arkadaşlar Bentley. Bu arabayı da gerçekten severim. Güzel bir araba, hoş. Tam bir aile arabası. Bu da arkadaşlar Kerem'den aldığım Honda Civic Type R. Bu model arkadaşlar çok güzel. Aşırı beğendim bu arabayı. Bu arabayı da Dodge Charger'la takas yapmıştık Kerem'deki küçük arabayla, büt bütle. Çok güzel bir model arkadaşlar. Burada da bu araç var arkadaşlar. Mustang Funny. Bu da idare eder. Bunu ilk zamanlar almıştım. Ha bir de arkadaşlar bu Honda Civic'in altında göstereyim. Tamam arkadaşlar, şimdi kapalılara geçelim. Arkadaşlar burada bir üçlüm var. Şu üstteki araba Ford Escort sanırım. Bu arabayı çok beğeniyorum arkadaşlar. Bu altındaki arabaların modelini bilmiyorum çünkü tam görünmüyor. Bu arabalar da çok güzel arkadaşlar bana göre. Burada arkadaşlar Lamborghini Sian var. Bu yeşil araba çok güzel. Altında Porsche var. Bu Porsche aşırı güzel duruyor. Altında çılgın şarkı arabası var. Burada da arkadaşlar Tesla var. Tesla 5 tanesi var. Tesla Model S, Tesla Model 3, Tesla 2020 Roadster, Tesla Model X, Tesla Model Y. Şimdi ikililere geçelim arkadaşlar. Burada da bu arabalar var. Bunların da modellerini bilmiyorum ama çok hoş duruyor bu arabalar. Burada da arkadaşlar bunlar var. Bu arabaları da çok beğenerek almıştım. Baya güzel geldi bana. Bu arabada arkadaşlar BİM'de bulmuştum bu arabaları. Çok güzel duruyorlar. Şu üstteki Megane, Renault Megane. Şimdi arkadaşlar teklilere geçelim. Arkadaşlar bu arabayı ben İstanbul'da bulmuştum. İstanbul'a gittiğimde görmüştüm yani. Çok güzel bir araba. Yani bu arabayı severek aldım. Bu arabayı da arkadaşlar şokta bulmuştum sanırım. Porsche 904 Carrera. Bu araba da güzel ya. Bu arkadaşlar da Fast and Furious büyük. Bu araba arkadaşlar çok güzel arkadaşlar. Ben bu arabayı çok beğendim yani. Mükemmel duruyor. Şurada Acura NSX var arkadaşlar. Bu araba da güzel. AVM'lerde bulabilirsiniz bunu. LCY2'de çok var. Reklam yapmıyorum. Arkadaşlar bu Ford GT. Bu arabayı çok beğendim aldığımda. Çok güzel duruyor.
Burada da arkadaşlar Lane Lowrider var. Bu araba da güzel. Hoş duruyor. Burada arkadaşlar Mertcan Bahav'ın arabası var. Yani Mazda RX-7 çok aman Mazda RX-8 bir an aklım FF'e gitti. Bu araba da çok güzel arkadaşlar. Bu arabayı beğenerek aldım. Arkadaşlar bu Subaru SVX. Bu araba çok güzel. Bu arabayı çok beğeniyorum arkadaşlar. Mükemmel duruyor. Bunun arkadaşlar geçen gün BİM'den almıştım. Yani güzel, hoş. Yani anlatacak bir şey yok daha. Arkadaşlar bu da Brian setinden Ford Escort 1970. Arkadaşlar AVM'ye gittiğimde bu bir bu kalmıştı. Hepsini bitirmişler. Yani güzel model. Hoş duruyor. Da diğerlerini de bulabilseydim güzel olurdu. Burada da arkadaşlar Vintage serisinden Custom Ford Maverick. Bu araba güzel duruyor. Güzel yani. Arkadaşlar bunu da BİM'den bulmuştum. Bugatti Divo. Uzun kartonet. Bu da güzel. Burada Audi e-tron var arkadaşlar. Bu araba da güzel. Beğendim bu arabayı. Burada arkadaşlar Cadillac var. Bu arabayı pek beğenmiyorum. Böyle. Pek görünmüyor da ışıktan dolayı. Burada arkadaşlar Karma var. Bu arabada Kerem'de de var. Bu arabayı da pek beğenmiyorum. Bu arabayı arkadaşlar çok beğendim. Ben Kerem'den almıştım. Tam bir böyle piyasa arabası gibi. Böyle Volkswagen arkadaşlar. Mükemmel duruyor. Arkadaşlar benim koleksiyonum bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünlerim yakın tarihte sahibine konulacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.